Arkadaşlar merhaba. English with Chunks kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Serimizin otuz beşinci videosuyla yine sizlerleyiz. Gelin isterseniz günlük rutinleri işlediğimiz videomuzun ikinci bölümüne vakit kaybetmeden geçelim. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Daily Routines, günlük rutinleri ele aldığımız birinci bölümümüzde bu seriyi birkaç başlıkta çalışacağımızı ifade etmiştik. Hafta içi bir günümüzü önce üçe ayırdık. Sabah yapılan rutin işler, gün içerisinde yapılan rutin işler ve akşam eve döndüğümüzde yaptığımız rutin işler şeklinde. Ve ilk başlığımız olan sabah rutinlerimizi bir önceki videomuzda ele almıştık. Şimdi ise gün içerisindeki rutinlerimizi atlıyoruz ve akşam yapılan rutinlerimizi çalışacağız. Neden atladık? Çünkü gün içerisinde yapılan rutinlerimizi de iki başlıkta ele alacağız. Peki nasıl? Çalışan bireyler için ve de öğrenci olanlar için. Hatta somut olan eylemlerimizin yanında soyut olan ve de gün içerisinde sıklıkla tekrarladığımız zihinsel aktivitelerimize de yer vereceğiz. Bundan dolayı biraz daha uzun ve detaylı bir video olacak. Gelelim akşam rutinlerimize. Akşam yapılan rutin eylemlerimizi de farklı bir bakış açısı ile ele alacağız. Sebebi ise evde yaşayan her biri için akşam rutinlerinin farklı olması. Örneğin evin babasının işten döndüğünde yaptığı eylemlerle okuldan gelen bir çocuğun yaptığı eylemler aynı değildir. Burada belki de tek istisnamız canımız olan annelerimiz. Bir başka işte çalışsa da, ev hanımı olsa da akşam rutinleri hemen hemen hiç değişmez. Bu nedenle annemize atfedilen akşam rutinlerine evin erkeklerini de dahil ediyoruz ki ders anlatımımız da dahi olsa onları yormayalım. İlk önce evdeki çocukla başlıyoruz. Bir çocuk akşam rutinine nasıl başlar? Buradaki çocuk örneğimiz okuyan bir çocuk örneği olacak arkadaşlar. Dolayısıyla okuldan gelmesiyle hikayemiz başlıyor. Öğrenci olan karakterimiz önce eve geliyor. Peki bunu nasıl ifade ediyoruz? Come home, eve gelmek demek. Peki farklı şekilde eve gelme ifade edilebilir mi? Arrive home ya da arrive at home, eve varmak ya da gelmek şeklinde ikinci bir ifademiz daha var. Peki eve geldi ve çantasını bir kenara bıraktı. Günün yorgunluğunu nasıl atar sizce? Dinlenerek. Have a rest. Dinlenmek demek. Başka? Rest for a while. Bir süre dinlenmek demek. Başka var mı? Take a nap. Kestirmek. Tüm bu ifadeler dinlenme ifadesi. Dolayısıyla herhangi birini kendi durumumuz içinde kullanabiliriz. Yani şu aklımıza gelmesin. Çocuk dinlenecek de biz iş mi yapacağız şeklinde. Bu eylemler hepimizin kullanımı için. Peki biraz dinlendi fakat akşam yemeğine hala vakit var. O zaman başka ne yapabilir? Surf the net. İnternette takılabilir ya da gezinebilir. Başka ne yapabilir? Spend time on social media.
Sosyal medyada takılabilir. Birçok uygulama artık internette gezinmekten daha cazip hale geliyor. Başka ne yapabilir? Play computer games. Bilgisayar oyunu oynayabilir. Telefonda oynayamaz mı? Elbette. O zaman da play online games şeklinde söyleyebiliriz. Belki de bir influencer ya da YouTuber, evimizdeki hayali çocuk. O zaman da shoot online game videos, online oyun videoları çekiyor olabilir. Bu seçenekleri çoğaltmak mümkün. Fakat birkaçını da babaya bırakalım. Eğer sokak kültürüyle büyümüş bir çocuksa dinlendikten sonra yapacağı ilk iş go outside, dışarı çıkmak olacaktır. Hatta dinlenmeden de çıkabilir. Peki sokakta onu mutlu edecek ne yapılabilir? Örneğin play football, futbol oynamak. Başka ride a bike, bisiklet sürmek gibi. Başka var mıdır? Hem de nasıl? Yeter ki sokağın tadını bir alsın. Geldik akşam yemeğine. Have dinner, akşam yemeği yemek. Bu rutin tüm aile bireylerinin ortak yaptığı bir eylem. Dolayısıyla hepsinde olacak. Yemekten sonra ise okul işleri başlar ve ilk olarak ödev yapılır. Do homework, ödev yapmak demek. Eğer bir sonraki gün sınav ya da quiz varsa o zaman da hazırlık yapmak gerek. Study for the exam, sınav için çalışmak demek. Daha sonrasında ise şayet okumayı seviyorsa zevkine göre kitaplar ya da dergiler okuyabilir. Read a book, kitap okumak demek. Read comic books, çizgi roman okumak demek. Read a novel, roman okumak demek. Başka okunacak eser yok mu? Elbette ki var. Mesela magazine yani dergi. Onun için de read a magazine diyebiliriz. Bu şekilde örnekleri çoğaltmak mümkün. Belki canı müzik dinlemek istedi. Bu sefer de listen to music diyoruz. Yani müzik dinlemek. Müzik tarzını da ifade edebiliriz. Mesela I listen to pop music ya da my father listens to Turkish folk music gibi. Yatma vakti yaklaştı ve artık dişlerin fırçalanması lazım. Brush teeth, diş fırçalamak demek. Ve sonra da yatağa gidiş vakti geldi. Go to bed, yatağa gitmek yani yatmak demek. Şimdi hikayemizi geriye sarıyoruz ve akşam rutinini bu sefer evin babası gözüyle ele almaya başlıyoruz. Elbette ki burada verilen eylemler örnek arkadaşlar. Her babanın rutini illa bu şekildedir demiyoruz. Babamız önce eve gelsin. Reach home, eve ulaşmak veya eve varmak demek. Elimizde artık üç tane eve gelme eylemi var. Come home, arrive home, reach home. Bir tane daha ekleyelim. Get home. Bizim babamız ilk olarak evdeki çocuk veya çocuklarla oynasın. Play with the kids. Neticede tüm gün babalarını görmediler. Baba yorgun, dinlenmek istiyor ve lie on the couch, Kanepeye uzanıyor. Neden? Çünkü relieve the tiredness of the day. Yani günün yorgunluğunu atmak istiyor. Akşam yemeğini ailecek yiyorlar. Eat dinner. Öğün yemeklerini hem have ile hem de eat ile kurabiliriz. Yemekler yendi ve babamızın televizyon saati geldi. Watch T V. Televizyon izlemek demek. Peki televizyonda ne izlenebilir? Watch the news. Haberleri izlemek. Babaların olmazsa olmazlarından ilki. Watch the sports program. Spor programı izlenebilir. Watch talent shows. Yetenek yarışmalarını izleyebilir. Watch a movie. Bir sinema filmi izleyebilir. Watch a documentary. Bir belgesel izleyebilir. Veya watch T V series. Dizi izleyebilir. Son dönemde belki de baba alışkanlıkları da değişmiş olabilir veya yoğunluktan dolayı işini eve de taşıyor olabilir. Televizyon izlemek yerine babamız use computer, bilgisayar kullanabilir. Peki ne yapar bilgisayarda? Check mails, e-postaları kontrol edebilir. Başka? Son dönemin olmazsa olmazlarından arrange or organize an online meeting. Online bir toplantı ayarlayabilir ya da düzenleyebilir. Belki de babamız ek bir iş yapıyor olabilir. Do dropshipping. Dropshipping yapıyordur. Peki ne demek bu terim? Türkçe'ye stok marketçilik olarak çevrilen bu işte sizin bir deponuzun olmasına gerek yok. Elinde hazır malı olan birinin malını onun yerine satabilirsiniz. Yani bir sitedeki ürünü başka bir sitede satabiliyorsunuz. Bu eyleme dropshipping deniyor. Belki de evin babası borsaya meraklıdır ve de borsada bir oyuncudur. Play the stock market. Borsa oynamak, yatırım yapmak demek. Ya da araba piyasasındaki ani yükselişler evin babasının ilgisini çektiği için browse the used car sites. İkinci el araba sitelerinde geziniyordur. Son rutini ise yatağa girdikten sonra bir sonraki günün programını yaparak tamamlıyor. Revise the next day program. Bir sonraki günün programını gözden geçirmek demek. Elbette ki bu yoğun rutinin de bir bedeli olacak ve babamız artık hit the sack yapıyor. Yani kafayı vurup yatıyor. Akşam rutinimizde yine bir flashback yapıyoruz ve canımız annelerimizin rutinlerini ele alıyoruz. Kendileri bir çiçek metaforuna en çok yakışan ve de bulundukları yeri her alanda filizlendiren annelerimize ithafen olası rutinlerini elbette ki ellerini öperek ele almaya çalışacağız. Buradaki tüm rutinler temsilidir. Evin diğer bireylerini de bu rutinlere ortak olmaya davet ediyoruz. Yapanlara saygımız sonsuz.
Evin annesi çalışan bir anne olsun ve de eve gelmeden önce go market shopping yapsın. Yani market alışverişi. Sadece go shopping de diyebiliriz. Peki alışveriş arabası içerisinde acaba neler olabilir? Biz sadece mevsimine bakmadan sebze alıyoruz şimdilik. Buy vegetables. Sebze almak demek. Peki bunlar hangi sebzeler olabilir? Potato, patates. Tomato, domates. Onion, soğan. Red pepper, kırmızı biber. Sadece pepper, biber anlamına gelir. Aubergine, patlıcan. Eğer söylemek zor geliyorsa eggplant de diyebilirsiniz. Cauliflower, karnabahar. Cabbage, lahana. Broccoli, Türkçe'de de aynı. Brokoli ya da Brüksel lahanası. Carrot, havuç. Mushroom, mantar ve son olarak green peas, yeşil fasulye. Kurusu olsaydı dry peas derdik. Peki aynı alışveriş arabası içerisinde bu sefer fruit yani meyve olsaydı buy fruits, meyve satın almak demek. Bakalım mevsimine bakmadan hangi meyveleri almış? Apple, elma, banana, muz, strawberry, çilek, orange, portakal, watermelon, karpuz, grape, üzüm, pomegranate, nar, pineapple, ananas, kiwi, Türkçe'de de aynı, kivi, mango, yine Türkçe'de de aynı ve son olarak cherry, kiraz. Elbette ki daha birçok meyve ve sebze eklemek mümkün. Buradakiler temsili ürünler. Peki annemiz eve geldi. Bilin bakalım ilk hangi odaya gider? Elbette ki kitchen yani mutfak. Anne yüreği evdekilerin aç kalmasına hiçbir zaman razı değildir ve hemen işe koyulur. Take on the kitchen chores. Mutfak işlerine koyulmak ya da başlamak demek. Hemen cook dinner yani akşam yemeğini pişirir. Sonrasında set the dinner table yapar. Yani masayı hazırlar. Burada elbette evin diğer bireyleri de ona yardım eder. Sonra da have dinner, akşam yemeği yenir. Fakat annelerin işi biter mi? Elbette ki hayır. Put the dishes into the dishwasher. Bulaşıkları bulaşık makinesine dizer. Ya da bu işi hayat arkadaşı olan müstakbel kocası yapar. Hatta wash the dishes, bulaşıkları bile yıkayabilir. Babamızın bu işlerde gönlü yoksa evimizin büyük kızı ya da oğlu da yapabilir. Sonrasında do the kitchen chores yani mutfak işlerini yapar annemiz. Nedir bunlar? Do the cleaning, temizliğini yapar. Yani mutfağı toparlar. Bitti mi? Hayır tabii ki de. Do the ironing, bizim için ütü yapar. Bitti mi? Elbette ki hayır. Do the laundry, çamaşır işlerini halleder. İşte bu tempo annelerimizi süper kahraman yapmaya yeter de artar. Annelerimizin kıymetini bilelim arkadaşlar. Çok koştu, çok yoruldu ve bir yorgunluk kahvesini hak etti.
Ama yalnız boğazından geçmedi. Eşine de bir fincan yaptı. Have a cup of tired coffee. Bir fincan yorgunluk kahvesi içer. Artık yatma zamanı gelmiştir ama annemiz son kontrolleri yapar. Plan the next day's stuff. Bir sonraki günü planlar ve de artık o da yorgun düşer ve fall asleep, uyuyakalır. Evet arkadaşlar, biz de bu şekilde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi sabırla izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, iyi günler.